Sanıyorum röportajı hazır. Selamlar Fab. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Hoş geldin.
İyidir.
Sen nasılsın asıl?
Evet, yüzün gülüyor. Hiç ölmedim bu karşılaşmada.
<laughs>
Güzel bir maç geçirdiniz. Nasıl hissediyorsun?
Valla temiz bir maç oldu ya. Aurora zaten en zayıf rakip gibi bir şey ama aynı zamanda en zor maç bence Aurora maçı. Çünkü kaybetmemeniz lazım yani. Öbür takımları kaybedebiliyorsunuz ama Aurora'yı kaybederseniz geri dönüş yok. Yani kazanmanız gereken bir maç. Güzel oldu yani. Temiz bir oyundu gibi geldi bana.
Peki üst koridorda böyle rahat tek başına kalmak nasıl bir duyguymuş ya? Özlemiş misin?
Yani özlemişim. Scrimlerde arada oluyor zaten.
<laughs>
Rakipler zaten beni karşı kendi üst kodlarını korumak için daha çok gank atıyorlar diye düşünüyorum. Ben korkuyorlardır. O yüzden herhalde.
<laughs> O şeyden, sarı civcivden korkuyorlar muhtemelen ya.
Aynen birebir de biraz tehlikeliyim ya galiba.
<laughs>
Var, bu sezon birazcık çok gank yedim. Çoğu benim hatam. Bazıları adamlar şey yapıyor. Mesela üstten bir şey alıp alttan bir şey veriyorlar atıyorum.
Hı hı.
Öyle ölümlerde sorun yok bence ama yarısı falan benim hatam. O yüzden onları da biraz kötü oynadık yani.
Bu arada şununla ilgili bir istatistik geldi Fab şu an Caner'den. En son kış mevsimi 8. hafta Five Ronin maçında hiç ölmediğim bir karşılaşma geçirmişsin.
Ben sordum bu arada Caner'e özellikle.
Dolayısıyla evet, oradan da bir aranın ardından senin için de rahatlık olmuştur diye düşünüyorum.
<laughs> Bir tane daha soru soracağım.
Öyle.
Ya aslında biz yayının öncesinde de, karşılaşma öncesinde de konuştuk. Evet, zayıf taraf oynuyorsun. Evet, fazla baskı geliyor ama sen de söyledin az önce. Yani mesela alt koridorda takımın bir şey alırken senin çok fazla kule altında kalmaya çalıştığın pozisyonları falan da görüyoruz. Bunun sebebi ne? Yani bu hataları senin tecrübendeki bir oyuncudan biz hiç beklemiyoruz. Seni böyle görmek bizi de üzüyor aslında bir bakıma.
Hı.
Neden bu kopukluk, neden bu oyuna adapte olamama neden sence?
Ya oyuna adapte olma değil de daha çok communication'da falan sıkıntı var. Mesela atıyorum adamlar üst tarafta bir şey yapmaya çalışırken bazen bunu haberimiz bile olmuyor. Kimse konuşmuyor yani bu direkt komünikasyonla alakalı galiba. Oyunu takip etmediğimizden bilmiyorum. Normalde birisi çık der hani çıkarım veya bir şey olur. Bazen çıkmıyorsun. Veya adamlar hani üstten bir şey alıyorlarken alttan bizim daha fazla şey alıyoruz. Bence üstte oynamak çok iyi bir taktik değil. Alt koridor bence better bot wins diye bir şey var.
Hı hı.
Ben inanıyorum buna canı gönülden.
Yıllardır diyorsun.
Aynen. Yani bottan senin ADC'nin öne geçiyor, adamların topu öne geçiyor. Benim düşüncem ben baktılar birkaç gank ölüyorum. Bütün takımlar hani daha fazla gank atmaya başladı. Bence ben olmasam bu kadar gank atmazlardı ama normalde atmayacaklar yerlerde cheese'liyorlar falan mesela atıyorum. Hani çok bekliyorlar, deniyorlar, sürekli deniyorlar. Nedenini bilmiyorum. Bence biraz normalden fazla atıyorlar ben olduğum için direkt yani diye düşünüyorum. Ama ben de kötü oynadım çok değil.
Önümüzdeki hafta bunu değerlendirelim. FabFabulous baskınları aslında yem mi? Bu bir bait mi diye sen bir şey soracaktın.
Evet, bunu bir değerlendirelim. Şey soracağım ben de Fab. İkinci haftadan sonra ciddi geliş var performans. Tabii bir oyuncu değişikliği oldu ama yani bunu sadece oyuncu değişikliğine bağlamak lazım. Bilmiyorum. Merak ediyorum zaten. Bir hafta itibariyle hakikaten yoktunuz yani.
Yoktuk evet bayağı kötü.
Oynamıyordunuz bir şey. Hiç alakanız yoktu hatta.
Öyle doğru.
Ne oldu ondan sonra?
<laughs> Doğru.
Ne oldu yani? O iki haftadan sonra özellikle bu haftayla birlikte ben birazcık daha çıkış bekliyorum çünkü sizden.
Ya aslında şu anda da mesela aşırı iyi bir takım değiliz mesela.
Evet.
Nasır, Galatasaray gibi bir gerçekler var bence.
Tabii.
Çok çok iyiler. Onlara karşı çok şansımız olduğunu düşünmüyorum ben. Ama hani şu an çalışmalarımız falan iyi gidiyor. Takımda şu an şey oluyor, yani bir oyuncu değişince ortam değişir ya, ortamın havası değişir. Bence onun havasını iyi kullanıyoruz ve şey yapıyoruz hani daha çok konuşalım, şey yapalım. Sürekli zayıf noktalarımızı şey yapıp daha çok çalışıyoruz. Büyük ihtimalle onun meyvesidir. Yarın kaybedebiliriz mesela, Galatasaray'a karşı maçımız var ama yine elimizden geleni yapıp hani çalıştık, çalışmadan kaybetmeyeceğiz yani. İyi oynayarak en azından çalıştıklarımızı deneyerek kaybederiz kaybedersek de. O beni mutlu eder mesela.
En azından biraz özgüven geldi galiba. Şimdi yavaş yavaş yani.
Tabii canım. Yani kazanabileceğimizi gördük en azından. Düzgün oynandığında kazanılıyor çünkü yani. Biz hata yapıyoruz genelde. Rakiplerimiz o çok iyi oynadılar da kaybettik olmadığı için. Yani insanlar bunu gördüğünde, kazanabileceğini anladığında daha da çok çalışıyorlar. Bu motivasyonla daha iyi oynuyorlar bence.
Evet, hem motivasyon olarak hem oyun olarak gerçekten ilk haftalara göre daha iyi göründünüz FabFabulous. Bunun için tebrik ediyoruz seni tekrardan bu zafer için ve bol şans diliyoruz yarınki karşılaşmada görüşmek.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.